G G T V sesli köşe yazılarından merhaba. on yedi Mart iki bin yirmi beş tarihli on bir virgül iki milyon konut sahibini ilgilendiren deprem sigortasında her şey değişti başlıklı yazısıyla Noyan Doğan'la birlikteyiz. Değişiklikler de resmi gazetede yayımlanarak uygulamaya girdi. Bu kapsamda deprem sigortasının primleri arttı, verilen teminat tutarı yükseldi ve olası bir depremde DASK'ın ödeyeceği hasar rakamı yeniden belirlendi ve böylece deprem sigortasında yeni dönem başladı. Peki değişiklikler kimi nasıl etkileyecek? Konut sahipleri bundan sonra ne yapacak? İşte tüm detaylar. bir. Zorunlu deprem sigortasının primlerinde neler değişti? sekiz Mart tarihinden itibaren primlerde yüzde onluk bir artış yapıldı. Yeni düzenleme ile zorunlu deprem sigortasında asgari primler de yeniden belirlendi. Deprem sigortasında primler konutun bulunduğu deprem risk grubuna göre belirleniyor. Deprem risk grubu da birinci dereceden yedinci dereceye farklılık gösteriyor. Birinci derece deprem riski en yüksek bölge, yedinci derece ise deprem riski en düşük bölge anlamına geliyor. Buna göre sekiz Mart tarihinden sonra deprem sigortasının primleri birinci derece için bin dört yüz kırk bir liradan, ikinci derece için bin iki yüz otuz sekiz liradan, üçüncü derece için bin doksan iki liradan, dördüncü derece için bin yirmi dört liradan, beşinci derece için yedi yüz altmış beş liradan, altıncı derece için beş yüz kırk altı liradan ve yedinci derece için üç yüz yetmiş bir liradan düşük olmayacak. Özetle konutunuz yedinci derece deprem bölgesinde ise deprem sigortasına üç yüz yetmiş bir liradan daha düşük prim ödeyemeyeceksiniz. iki. Primler ne kadar arttı? Örneğin İstanbul'da birinci derece deprem bölgesinde yüz metrekarelik betonarme konut için sekiz Mart tarihinden önce bin sekiz yüz yetmiş sekiz lira ödenirken yeni düzenleme ile iki bin elli yedi lira ödenecek. yüz metrekare betonarme konut yedinci derece deprem bölgesinde ise sekiz Mart'tan önce dört yüz seksen iki lira prim ödenirken şimdi beş yüz yetmiş bir lira ödenecek. Primlerde yüzde onluk bir artışa gidilmiş oldu. üç. Teminatlar arttı mı? Yeni düzenleme ile sigorta bedeli hesabına esas metrekare bedeli betonarme konutlar için sekiz bin otuz dokuz liraya, diğer konutlar içinse beş bin üç yüz elli dokuz liraya çıkartıldı. sekiz Mart öncesi metrekare bedeli betonarme konutlar için altı bin lira, diğer konutlar için dört bin liraydı. Buna göre zorunlu deprem sigortasının teminatları yüzde otuz dört artırılmış oldu. sekiz Mart tarihinden önce yüz metrekare betonarme bir konutun sigorta teminatı altı yüz bin lirayken şimdi sekiz yüz üç bin dokuz yüz liraya çıkarıldı. Şöyle ki olası bir depreme konutunuz yıkılırsa DASK size sekiz yüz üç bin dokuz yüz lira ödeyecek.
En yüksek teminat tutarı arttı mı? Yeni düzenleme ile o da arttı. Bir konut için DASK tarafından verilecek en yüksek teminat sekiz Mart tarihinden önce bir milyon iki yüz yetmiş iki bin iken bugün artık bir milyon yedi yüz dört bin lira oldu. Zorunlu deprem sigortasında en yüksek teminat iki yüz on iki metrekare konutlar için veriliyor. beş. sekiz Mart iki bin yirmi beş tarihinden önce DASK yaptıranlar değişikliklerden yararlanacak mı? Teminat artışından yararlanmak için zeyilname yaptırmak gerekiyor mu? Zorunlu deprem sigortasında iki bin yirmi dört başından itibaren zeyilname uygulaması artık kalktı. Onun yerine enflasyon koruması geldi. sekiz Mart tarihinden önce sigorta yaptıranlar prim ödemeden yeni teminatlardan yararlanacak. Yani bu tarihten önce sigorta yaptıran ve bir yıllık sigorta süresi dolmayan tüm sigortalıların teminatları otomatik olarak sigorta bedeli hesabına esas metrekare bedeli olan sekiz bin otuz dokuz liraya yükseltildi. Örneğin iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında deprem sigortanızı yenilediniz. sekiz Mart tarihinden sonra teminatınız artırıldı ve bunun için ekstra prim ödemenize gerek yok. altı. DASK'ta enflasyon koruması devam ediyor mu? bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren sigorta bedeli hesabına esas metrekare bedelleri her ay TÜİK tarafından bir önceki ay açıklanan aylık enflasyon oranında artırılıyor. Buna enflasyon koruması deniyor. Enflasyon koruması devam edecek. Örneğin yüz metrekare konutun teminat tutarı Mart ayında sekiz yüz üç bin dokuz yüz lira iken gelecek ay enflasyon koruması sayesinde teminat tutarı sekiz yüz yirmi bin dokuz yüz liraya çıkacak. yedi. Neden zorunlu deprem sigortasının primlerinde artışa gidildi? iki bin on altı yılından bu yana DASK kapsamında sunulan zorunlu deprem sigortasının fiyatları ve tarifelerinde değişiklik yapılmadı. DASK değişikliğin nedenini şöyle açıkladı. iki bin on altıdan bu yana değişmeyen deprem risk grubu çarpanlarında Türkiye'de ve dünyada meydana gelen afetlerden kaynaklanan küresel reasürans maliyetlerindeki artış nedeniyle değişiklik yapıldı. Bir sonraki sesli köşe yazılarında görüşünceye dek hoşça kalın.